Allah'ım, bildiğin için senden hayırlı olanı istiyorum. O halde Muhammed ve âline selat eyle ve benim için hayırlı olanı mukadder et. İyiyi seçebilme bilgisini bana ver. Bunu bizim için mukadder ettiğin şeye hoşnutluk ve hakkımızda hükmettiğin şeye teslimiyet vesilesi kıl. Kuşkulanma kaygısını bizden uzaklaştır. İhlaslı kullarının yakiniyle bizi destekle. Senin seçtiğini anlayamama aczine düşürme bizi. Yoksa takdirini küçümser, hoşnutluğunun bulunduğu şeylerden hoşlanmaz. Güzel sonucu olmayanı, selâmete aykırı olanı seçeriz. Hoşlanmadığımız yargını sevdir bize. Güç bulduğumuz hükmünü kolaylaştır bize. Hakkımızda geçerli olan iradene teslimiyeti bize ilham et. Böylece öne aldığın gecikmesini, geciktirdiğinin öne alınmasını istemeyelim. Sevdiğinden hoşlanalım, sevmediğini seçmeyelim. İşimizi sonuç olarak en övgün, dönüş olarak en saygın olan ile bitir. Hiç kuşku yok sen büyük ve değerli nimetler verir. Dilediğini yaparsın. Sen her şeye kadirsin. Allah'ım, bilip de örtme ve haberi olup da cezalandırmama övgüsü sana özgüdür. Bizlerden her biri bir takım ayıp işler yapmıştır. Ama sen onu o işleriyle tanıtmamışsın. Bir takım çirkin fiiller işlemiştir ama sen onu rüsva etmemişsin. Kötülükleri bürünmüştür ama sen kimseyi onun bu haline vakıf kılmamışsın. Nice yasaklarını çiğnemiş, bize bildirdiğin nice emirleri aşmış, nice kötülükleri kazanmış ve nice yanlışlıklara düşmüşüz ki bakanlar, görenler değil, sen onları biliyordun ve onları açığa vurmaya herkesten çok kadirdin. Fakat sen bize bahşettiğin selamet haliyle insanların ayıplarımızı görmesine, rezaletlerimizi duymasına engel oldun. O halde ayıplarımızı örtmeni ve çirkin işlerimizi gizlemeni, bizler için kötü huydan ve çirkin işlerden engelleyici, günahları silen, tövbeye ve övülen yola özendirici bir ölçü kıl. Bunu en yakın zamanda gerçekleştir ve bizi senden gafil olmaya düçar etme.
Çünkü artık sana yönelmiş ve günahlardan tövbe etmişiz. Allah'ım, yarattıkların içinden beğenip seçtiğin Muhammed'e ve onun temiz kullarının seçkini olan soyuna selat eyle ve bizleri emrettiğin gibi onları dinleyenler, onlara itaat edenlerden kıl. Allah'ım, hükmüne hoşnutluğumuzun ifadesi olarak Allah'a hamdolsun. Şehadet ederim ki Allah kullarının geçimlerini aralarında adaletle paylaştırmış ve tüm yaratıklarına lütfuyla davranmıştır. Allah'ım, Muhammed ve âline selat eyle ve beni insanlara verdiklerinle, onları da benden esirgediklerinle sınama. Sonra insanları kıskanır, hükmünü yadırgarım. Allah'ım, Muhammed ve âline selat eyle ve kazana gönül hoşnutluğuyla razı olmamı sağla. Hükmünün gerçekleştiği hususlarda göğsümü aç, bana kazan sadece hayır üzere cari olur dedirtebilecek bir güven ver. Benden esirgediklerin için sana şükrümü, bana verdiklerin için olan şükrümden bol eyle. Yoksul biri için aşağılık, servet sahibi biri için de üstünlük düşünmekten beni koru. Çünkü gerçek şeref sahibi, sana itaat edişi sebebiyle şereflenen, gerçek izzet sahibi ise sana ibadet edişi sebebiyle izzet bulan kimsedir. Şu halde Muhammed ve âline selat eyle ve bizi tükenmeyen bir servetle faydalandır. Yitirilmeyen bir izzetle destekle. Ebediyet yurduna salıver. Hiç kuşkusuz sen birsin, teksin, sametsin. Herkes sana muhtaçtır. Senin kimseye ihtiyacın yoktur. Doğurmamışsın, doğmamışsın ve kimse senin dengin olmamıştır. Allah'ım, Muhammed ve âline selat eyle ve bol rahmetinle beni ondan koru. Güzel affınla sürçmelerimi bağışla ve beni hor kılma. Ey güven verenlerin en iyisi!
Allah'ım, hiç şüphe yok, sen hoşlanılmayanlardan korur, hoşlanılanları verir ve dilediğini yaparsın. Sen her şeye kadirsin. Allah'ım, iyilikler anıldığı zaman Muhammed ve âline selat eyle. Gece gündüz birbirini kovaladığı sürece Muhammed ve âline selat eyle. Bir salat ki ardı arkası kesilmesin, sayıya sığmasın, havayı, yeri, göğü doldursun. Razı olana kadar Allah ona selat etsin. Razı olduktan sonra da Allah ona selat etsin. Bir selat ki sınırı ve bitimi olmasın. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi! Allah'ım, sen tövbeyi emretmiş ve kabul buyuracağını söylemişsin. Dua etmemizi istemiş ve icabet edeceğini vaat etmişsin. O halde Muhammed ve âline selat eyle ve tövbemi kabul buyur. Rahmetine olan ümidimi ye'se dönüştürme. Hiç kuşkusuz sen günahkarların tövbesini kabul buyuransın. Suç işleyip de sana dönenlere pek merhametlisin. Allah'ım, bizi Muhammed ile hidayet ettiğin gibi ona ve âline selat eyle. Bizi Muhammed ile kurtardığın gibi ona ve âline selat eyle. Kıyamet günü sana muhtaç olduğumuz gün bize şefaatçi olacak bir salat ile Muhammed ve âline selat eyle. Hiç kuşku yok, sen her şeye kadirsin ve bu sana pek kolaydır.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.